Bugün 25 Mart. 50 yıl aşkın süreyle Osmanlı topraklarını gezen 100 yılın önde gelen gezginlerinden Evliya Çelebi'nin doğum günü. Evliya Çelebi miladi takvime göre 25 Mart 1611'de burada, İstanbul'da doğdu. Çok iyi bir öğrenim gördü. Önce mahalle mektebine gitti, daha sonra medreseye, sonra da saraya bağlı olan Enderun'a devam etti. Zamanına göre gerçekten iyi bir tahsil gören Evliya Çelebi'nin musikiyle ilgilendiğini de biliyor muydunuz? Evet, Çelebi müziğe meraklı, hoş sohbet, aynı zamanda cesur bir seyyahtı. Birçok harbe katıldı, hatırı sayılır tehlikeler atlattı bu harpler sırasında. Gezdiği yerler arasında o zamanki Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde yer alan hemen hemen bütün yerler vardı. Evliya Çelebi'nin düşünceleri dönemin saray fikirlerine göre oldukça farklıydı. Daha küçük yaşlarından itibaren içinde müthiş gezi arzusu vardı. Yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak istiyordu. İlk gezisini de İstanbul ve çevresine yaptı. Evliya Çelebi'nin gezmek için son gittiği yer Mısır oldu. Evliya Çelebi'nin bugün bile önemini taşıyan Seyahatname adlı eseri işte bu gezilerin ürünü. Ne demişti Evliya Çelebi? Her zaman geniş kalpli ve hoş meşrep ol.